Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ne geldik. Burada tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı, full akıllı sistem, içerisinde klima tesisatları, ısı pompası tesisatları, kamera tesisatları vesaire tamamen döşenmiş, bitmiş, iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış, oturma sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiği olmayan güzel bir villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, daha önce de ben çekimleri yapmıştım sizlere. Kanalımızı takip edenler biliyordur. O zaman fiyatı sekiz buçuk milyon T L'ydi. Şu anki güncel fiyatı başlıkta belirttiğim fiyat, fiyatlar güncellendi. Yani o zaman alan gerçekten karlı oluyordu. Bugün alan da karlı olacak dostlar. Bugün alan da karlı olacak. Emin olun, iki ay sonra irtibata geçecek olan kişi bugünün hesabını yapacak, kitabını yapacak. Çünkü fiyatlar ülkede gerçekten ciddi derecede yükseliyor. Fiyatlar villalara, arsalara vesaire yansıyor ve bu da tabii ki e, gördüğünüz üzere başlıkta da belirttiğim gibi villaların fiyatını da yükseltiyor. Çok uzatmadan e, tanıtıma geçeyim. Değerli dostlar, lokasyon olarak Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize bir buçuk kilometre, Altınkum'a üç buçuk kilometre, marketlere vesaire yakın bir konumdayız. Villalar bölgesindeyiz değerli dostlar. Altını çizerek söylüyorum. Efeler Mahallesi villalar bölgesindeyiz. Etrafımızın tamamı iki kat villa imarlı. Gerçi bazılarında iki buçuk kat da var. Bu villamızın katı iki kat dostlar. üç artı bir zeminde salon, mutfak, e, W C'miz var. Onun bir üstünde üç adet odamız, iki adet W C banyomuz var. Havuzumuz, kapalı otoparkımız, akıllı sitemiz, her şey mevcut. İskanımız alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlanmış dedik sizlere. Hep beraber tanıtıma geçelim. Biz sizlere otopark alanından başladık. Otopark ve binanın etrafı dahil olmak üzere zeminde altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere şöyle gayet yüksek bir otopark kapısı düzenlenmiş değerli dostlar, yapılmış. Ortasında bir yaya girişi mevcut. Burada otopark alanımız var. Büyük bir araç rahatlıkla sığıyor. Hatta yani dibinden falan da rahatlıkla geçip gelebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bahçe duvarında güzel bir işçilik yapılmış. Taş yapılmış değerli dostlar. Şu işlere patlatma taş işçiliği yapılmış. Aplikler takılmış şuraya. Alttan böyle aşağı doğru aplik yanıyor. Üstten de bahçe ışıldaklarımız yanıyor. Burada büyük bir havuzumuz var. Yani gerçekten küçük değil çünkü burada yani bu adada daha doğrusu arsalar uzunlamasına oturduğu için ön tarafında geniş büyük bir alan kalıyor. Buraya da büyük bir havuz sığdırmışlar. Gördüğünüz üzere dört dört buçuk metreye hatta yedi metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Havuz kobrası duvarın içine gömülmüş. Üzerine patlatma bir taş işçiliği yapılmış. Makine dairesi buraya yapılmış değerli dostlar. Görüntü gayet güzel. Tabii pis su dışında kış olduğu için ee, havuzlar kapalı şu an dostlar. Ufak altında yağmur suyu var. Bu da yaz başında boşaltılıyor, doluyor değerli dostlar. İsterseniz kendiniz doldurursunuz. Tabii alırsanız şayet umarım siz izleyicilerimize nasip olur.
Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Kamera tesisatları, ısı pompası tesisatları, klima tesisatları, internet altyapısı, fiber internet mevcut. Yani ekipman tamamen hazırlamış akıllı sistemiyle beraber şu an satılıkta değerli dostlar. B V C'lerimizin tamamında e, gömme panjurlarımız düzenlenmiş. Dışarılara aplikler takılmış gördüğünüz üzere. Görüntü gayet güzel. Görüntü gayet güzel. Burada da bir duş alanı hazırlanmış. İsterseniz siz bunu takıp kendinize kullandırabiliyorsunuz. İsterseniz bir fiske talep edersiniz. Normalde zemini hazırlıyorlar. Hani dediğim gibi ee, bir fiskeden kaçtıklarından değil tabii ki. Çünkü genelde çoğu kişi istemiyor bunu. İsterseniz buraya küçük bir fiskeyle buraya bir duş alanı hazırlanabilir. Mutfak tarafından buraya çıkıyorsunuz. Ön taraftan da havuz başına geliyorsunuz değerli dostlar. Arka tarafta şöyle gördüğünüz üzere bir çim çalışması, taş çalışması, bahçe peyzajı falan gayet güzel olmuş. İçerisinde çam ağaçları ekilmiş dostlar. Arka taraftan da görüntümüz gördüğünüz üzere gayet güzel, gayet şık görünüyor. Isı pompası kurulmuş evin içerisinde. Isı pompa makinesi buraya hazırlanmış. Siz isterseniz buraya makinenizi kurup evinizi kışın ısıtabiliyorsunuz. Şayet isterseniz ya da doğal gaz gelirse Didim'e siz direkt buradan bağlantılarınızı yapabiliyorsunuz. Evin içini asla kırıp dökmüyorsunuz dostlar. Ekipman sıvı altı hazırlanmış. Burada da bir depomuz var değerli dostlar ama kapısı kilitli. Yani şu makinenizi vesaire bahçe peyzaj makinenizi falan buraya koyabiliyorsunuz. Bence dışarıda olmazsa olmazlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Çelik kapının üst tarafında da şöyle bir çalışma yapılmış değerli dostlar. Görüntü gayet güzel, gayet şık. Ön tarafa geldik. Buradan ön tarafa geçiyorsunuz. Otopark kısmına yine burada da bir peyzaj çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere gayet güzel dostlar. İşin iyi tarafı ne diye soracak olursanız, işin iyi tarafı bütün ekipman hazırlamış. Güvenlik alarmı, kamera tesisatı, ısı pompası, klima tesisatı, her şeyi hazırlamış. Siz sadece tapu, elektrik, su aboneliğinizi yapıp geliyorsunuz. Onun dışında hiçbir eksiğimiz yok. Geçelim şöyle içeriye. Girişte bizi güzel bir çelik kapı karşıladı. Buradan seni içeri alacağım. Direkt kapıyı kapatacağım. Çünkü gerçekten esiyor. İnşallah, inşallah videomuza yansımamıştır. Girişte bizim bir W C'miz var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Buraya küçük bir hol yapmışlar dostlar. Direkt salon kısmına geliyorsunuz. Şöyle gayet güzel kapılar tercih edilmiş. Salon kısmının hemen sol tarafında akıllı paneli buraya koymuşlar. Normalde koridora kururlar ama ilk gördüm bir bu, bu villada kurmuşlar sadece buraya. Siz eve giriş çıkışları falan tamamen buradan kontrol edebiliyorsunuz. Dünyanın neresinde olursanız olun evinizi Android, iOS telefonunuzda kontrol edebiliyorsunuz değerli dostlar. Kameralarınızı kontrol edebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. İsterseniz yurt dışında panjur, mesela adam e, yurt dışına çıkıyor değerli dostlar. Bir sene bazen gelmeyen oluyor, bazen iki sene gelmeyen oluyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, gün içerisinde evinizi havalandırmak için Avrupa'dan panjurlarınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Üst katları mesela P V C'sini açık bıraktınız.
Avrupa'da evinizi havalandırabiliyorsunuz, tekrar kapatabiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar bence. Tabii kendi fikrim. Gördüğünüz üzere salon kısmı gayet büyük. Televizyon ünitesinin geldiği alanın tamamına patlatma bir taş işçiliği yapılmış. Dediğim gibi evin tamamında ısı pompası, klima tesisatları tamamen kurulmuş, hazırlanmış. Burada bir led çalışması yapılmış değerli dostlar. Şöyle televizyon ünitesinin geldiği kısma, tavanda da gayet güzel bir havuz ledimiz var. Böyle dönerli dönerli spotlarımız var. Ortada bizim iki tane avizemiz var. Görüntümüz gayet güzel. Salon e, gayet büyük, büyük bir oturma grubu rahatlıkla sığıyor. Şuradan havuz başına, buradan yan tarafa geliyorsunuz değerli dostlar. İsterseniz şayet isterseniz şimdi bu şekilde böyle modern bir şekilde kurulmuş. Ama isterseniz siz burayı ayrı mutfak da yapabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz üzere salon kısmımız gayet büyük. Yine mutfak kısmımız da gayet büyük. İsterseniz siz buradan bir panel tarzı bir şeyden mutfağınızı ayırabilirsiniz. Ama bence hiç gerek yok. Böyle görüntü hem güzel olmuş hem de gayet kullanışlı diye düşünüyorum. Buradan da yan tarafa geliyorsunuz değerli dostlar. dört büyük P V C tercih edilmiş. Çünkü burada gün ışığından rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. Zaten fark ettiyseniz böyle ledleri falan bile fark edilmiyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü gün ışığından rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. Şöyle geldik. Burada bizim L şeklinde büyük bir mutfak alanımız var değerli dostlar. Sırasıyla şöyle buzdolabı alanımız, boy dolap, fırın, mikrodalga, set üstü ocağımız hazırlanmış. Şuraya fark ettiğiniz menfez verilmiş değerli dostlar. Buradan direkt dışarıya bağlanmış. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması, evyemiz falan gayet şık görünüyor. Şu altlara da fark ettiyseniz prizleri falan bu altta takmışlar. Spotunu şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Manuel değerli dostlar, elle kontrol edebiliyorsunuz. Burada da bulaşık makinemizin alanı gördüğünüz üzere mutfak alanımız da gayet büyük, gayet kullanışlı. İsterseniz yemek masasını da buraya koyabilirsiniz. İsterseniz bu tarafa koyarsınız, size kalmış. Bence görüntüsü güzel görünüyor. Dediğim gibi işin en güzel tarafı hiçbir eksinin olmaması. Hiçbir eksinin olmaması diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim sırasıyla. Bizim burada aşağıda da bir W C'miz var. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı falan her şey yapılmış. Yalnız merdiven çok geniş tutulmuş dostlar. Siz de fark ederseniz videoda. Tabi almaya niyetiniz varsa ya da bir düşünceniz varsa kesinlikle videoyla olmaz. Gelin hep beraber yerinde görelim, inceleyelim. Geldik şöyle burada L şeklinde bir holümüz var. Dediğim gibi üç tane odamız, iki adet W C banyomuz. Merdiven başı da gayet geniş, gayet güzel değerli dostlar. Avizeler falan takılmış. Burada çatı girişi verilmiş. Gördüğünüz üzere gayet şık görünüyor. Evin tamamında altmışa yüz yirmi seramik çalışması yapılmış. İki katın zemininde de odalar dahil olmak üzere. Odalarımız gayet büyük. Gördüğünüz üzere iki kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Dediğim gibi evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları bütün odalar dahil olmak üzere şöyle kurulmuş uydu sistemi hazırlamış. Burası zahmet. Burada bir W C'miz var. Burada da göstersene. İyice bir göster. Ben hiç girmeyeyim.
Gayet güzel bir duşakabin alanı gördüğünüz üzere güzel bir şekilde hazırlanmış. Fiskesi falan, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı güzel bir şekilde hazırlanmış. Normalde ben giriyordum, böyle açıp kapatıyordum ama baktım ki insanlar diyor ki W C banyoyu güzel göstermiyorsunuz. Ben de dedim ki o zaman biz hiç girmeyelim. Direkt kameraman arkadaşımız girsin. Hepsini güzel bir şekilde tanıtmaya çalışsın. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir Hilton lavabo çalışması. Buraya da çamaşır makinesi, termosifonun alanı hazırlamış değerli dostlar. Görüntüsü gayet güzel. Malzemeler şık görünüyor değerli dostlar. Burası da şöyle tanıt. Gayet güzel bir duşakabini, fiskesi falan. Her şey hazırlamış. Her şey sizler için hazırlamış. Biz de sizlere sunmaya geldik. Üç tane odamız var. Üçü de gayet büyük. Yani küçük odamız yok. Baksanıza burada yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Şöyle dönüyor. Havuz başına bakıyor. Dediğim gibi bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz falan hazırlanmış. Tavanda gayet güzel bir havuz ledimiz var. Ledlerimiz yanıp sönüyor. Bir de kumandalıymış dostlar. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Oda boyutumuz gayet büyük. Şu tarafa bir boş alan bırakılmış. İsterseniz siz bunu kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Hatta şöyle gösterecek olursam yaklaşık olarak elli santim derinliğinde değerli dostlar. İsterseniz siz bunu böyle evinize gizli bir bölme haline getirebilirsiniz. Ya da nasıl olur bir çelik kasa tarzında sığdırabilirsiniz. Ama böyle dolap yapıp gizli bir bölmede yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü böyle boş bir alan bırakılmış. Çünkü kullanılmaz, ölü bir alan orası. Yine burada da var. İki tane odada da bu alan bırakılmış. Siz bunu kendi zevkinize göre değerlendirebilirsiniz. Bence bir kasa yapılabilir. Bir çelik kasa tarzında bir şey yapılabilir. Tabii dediğim gibi kendi fikrim, en önemli fikir sizinki. Gördüğünüz üzere burada da yine aynı şekilde bir odamız var. En küçük odamız burası. Bu odamız da yaklaşık olarak on üç on dört metre genişliğinde. İsterseniz iki tane tekli baza da sığar, isterseniz çift kişilik bir yatak takımı da sığar. Yine ortada avizesi, havuz ledi falan yapılmış, hazırlanmış. Şöyle gelelim. Bir de bizim burada gayet güzel bir balkonumuz var. Tabii aşağıdaki, baksanıza şu veranda alanı olduğu sürece bence bu balkona da gelip oturmazsınız diye düşünüyorum. Havuz başı falan gayet güzel, gayet şık görünüyor. Ön tarafından ee, yol geçiyor değerli dostlar. Güney cephe, doğu güney cephe bir villa. Yani dört cephesi de var ama e, arka cephe değil, güney doğu cephe bir villa değerli dostlar. Yani cephesi güzel. Hem doğu güneşini alıyorsunuz hem güneyi, akşamüstü de batı güneşini alıyorsunuz. Yani görüntüsü gayet güzel, gayet şık. Cephe olarak da güzel diye sizlere belirtmek isterim. Gördüğünüz üzere güzel bir villanın çekimini yaptık sizlere. Dediğim gibi tamamen bitmiş. Siz sadece tapunuzu alacaksınız. Onun dışında bir eksiğiniz yok. Eşyanızı alacaksınız, evinize geleceksiniz değerli dostlar. Onun dışında hiçbir eksiğimiz yok.
Fiyatı da başlıkta sizlere belirttiğim, dediğim gibi fiyat güncellendi. Ben de sizlere o yüzden gelip bir daha çekmek istedim. Değerli dostlar, villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Villa almak istiyorsanız kesinlikle elinizi çabuk tutun. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.